Hunibaşı çekirge diyorlar. Çekli Avustralya'da bir ara soyu tükeniyor falan diye alarm verildi. Fakat bizim Türkiye'de bol miktarda var bundan. Huni başlı çekirge var burada. Bak kamuflajına güveniyor gırcıllı türünden. Sarı yeşil. Bir de siyahlı sarılı olan vardır. Siyahlı sarılı. Ha, burada. Yakaladım mı? Oh.
Geldi mi?
Ayıpsın. <laughs> Bak bak bak. Şu güzelliğine bak. Ha.
Hmm.
Bir güneş gelsin. Bak burada saga yakaladık. Huni başlı yakaladık. Bak şu desenlere falan baksana. Şu güzelliğine bak.
Ot gibi.
İşte ondan fazla kaçmıyor. Gel bak mesela şu otun üstüne koyduğunu düşün. Ot atlar geldi şimdi de. Tutun bakayım kız buraya. Hadi. Tutun, korkma. Tutun, tutun, elime tutun da.
Ah,
<laughs> Burada, burada, burada. Bak, çok hantaldır. Korkuyorum zarar vereceğim diye. Yani şu bitkinin üstünde olduğunu düşün. Değil mi bak?
evet.
Abdomenindeki kızıllık bile var. Harika bir şey. Hunibaşı çekirge diyorlar. Çekli Avustralya'da bir ara soyu tükeniyor falan diye alarm verildi. Fakat bizim Türkiye'de bol miktarda var bundan. Şunun abdomeni çok hoşuma gitti ya. <laughs> Kafaya bak değil mi? Komik, komik bir kafası var. Hadi. Zıplama dur. Bak. Oo, çok güzel. Görmek mümkün değil neredeyse. Kimin gölgesi geliyor?
Değil mi?
Kameranın. Bak. Vay be, kamuflaja bak. Tamam hadi. Daha fazla rahatsız. Ah! Burada bile şu anda zorlanır çoğu insan bunu görmekte. Hantaldır ama. <laughs> Ha, uçuyor görüyor musun?
Bak bak kertenkeleye bak, görüyor musun?
Gördüm gördüm. Cüce kertenkele. Kertenkele varsa yılan da vardır. Bak buraya geldi bir yere.
Çok var onlarda.
Buraya geldi. Uçmasın göremeyiz şuradan.
Burada kertenkele nerede ya?
Burada burada.
Oraya uçar mı?
Bak bak.
Şuraya da bir şey uçtu. Kelebek miydi acaba?
<laughs> Şimdi bacağım falan kalacak, ondan korkuyorum.
Her yerini çekelim. Görmeyen bilmeyen arkadaşlar bilsinler. Bu yaklaşık kanat ucundan anten ucuna kadar falan 8 santim 9 santim falan. Ama bu küçük. Bunun daha büyükleri var. Özellikle bizim Çanakkale Çardak Lagununda bunlardan sürüler halinde gördüm. Ha, tamam. Hadi bakalım.